Merhaba, bugün sizlere David Chalmers'ın Bilinçli Zihin adlı kitabından bahsetmek istiyorum. Chalmers, bilinci yalnızca beynin fiziksel süreçleriyle açıklamanın yeterli olmadığını savunur. İşte bu noktada Chalmers'ın en önemli kavramı ortaya çıkıyor. Bilincin zor problemi. Bilinç problemi neden zor problemdir? Beyin bilgiyi işler, sinyalleri alır. Peki ama neden bu süreçlere bir deneyim ya da bir şey olma hali eşlik eder? Mesela kırmızı bir elma gördüğünüzde sadece onun nesnel bir varlık olduğunu bilmekle kalmazsınız. Aynı zamanda kırmızılığını hisseder, görür, yaşarsınız. İşte bu bilimin hala yanıtlayamadığı en büyük gizemlerden biridir. Chalmers'ın önerdiği çözüm ise doğalcı dualizmdir. Bu görüş bilincin ne tamamen fiziksel süreçlerden ibaret ne de doğaüstü bir varlık olduğunu söylüyor. Bilinç tıpkı kütle ve enerji gibi evrenin temel yapı taşlarından biri olabilir. Kitabın ilerleyen bölümlerinde ise bilinçli makineler konusunu tartışılıyor. Chalmers, Çin odası gibi düşünce deneylerini ele alarak doğru organizasyon ve işlevselliğe sahip bir yapay sistem tıpkı insan gibi bilinçli olabilir mi sorusunu soruyor. Chalmers'ın bu soruya cevabı evettir. Ona göre bilinç yalnızca biyolojik süreçlerin değil, belirli bir organizasyonel yapının sonucu olarak ortaya çıkıyor. Eğer siz de bilinç nedir, nasıl ortaya çıkar ve makineler bilinçli olabilirler mi gibi sorulara ilgi duyuyorsanız Chalmers'ın kitabı sizin için uygun olacaktır.